otuz Haziran iki bin yirmi üç Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni grev dalgası geliyor. Demiryolu Sendikası'yla Deutsche Bahn uzlaşamadı. Şimdi müzakereler bir tahkim komisyonuna taşındı. Sendika yine uzlaşma sağlanamazsa sonbaharda süresiz greve gidecek. Ayrıca dört Temmuz'da yirmi dört saatlik bir uyarı grevi planlanıyor. İşçiler ayda en az altı yüz elli avro ve yüzde on iki zam istiyor. Şirket vermemekte direniyor. Uzlaşma ihtimali düşük. Almanya'da kamu borcu kırk altı milyar artışla iki trilyon üç yüz altmış yedi milyar avroya yükseldi. Bu yeni bir rekor. Kişi başına yirmi sekiz bin avro borcumuz var. Salgın döneminde işletmelere büyük destekler verildi. Ayrıca orduya bu sene yüz milyar ek para ayrıldı. Bunların bir bedeli var ve o bedeli de biz ödeyeceğiz. Isınma yasasında uzlaşma sağlanmıştı. Haftaya parlamentoya geliyor ancak C D U oylamanın durdurulması için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptı. Mahkeme salı gününe kadar bu konuda bir karar verecek. Asgari ücrete de kırk bir sent zam yapılmasına karar verildi. S D F anketine katılanların yüzde altmış ikisi bu zammın çok düşük olduğunu düşünüyor. Geri kalanlar niye farklı düşündü onu bilemiyoruz. Irkçılık tehlikesi sürüyor. Hükümet bir rapor hazırladı. Almanya'da iki kişiden birinin Müslüman karşıtı olduğu ortaya çıktı. Ülkede beş buçuk milyon Müslüman var. İlk kez böyle bir rapor hazırlandı. İçişleri Bakanı Faeser raporun sonuçlarının oldukça acı olduğunu söyledi. Günde en az iki vaka gerçekleşiyor. Bunlar buzdağının görünen yüzü. Bir de görünmeyen yüzü var ki onlarca kat daha yüksek. Anketlere göre bu pazar seçim olsa A F D sandıktan en büyük ikinci parti olarak çıkacak. Bazı eyaletlerde ilk sırada. Geçen hafta ilk kez A F D'li bir ilçe yöneticisi seçildi. Aşırı sağ artık normalleşti. Yabancı düşmanlığı dışında hiçbir politika önerileri yok. Buna rağmen oyları artıyor. F D P lideri Lindner bile illa protesto edeceksiniz, A F D yerine sol partiye oy verin demişti. Yarın hava ülke genelinde çok bulutlu ve yağmurlu olacak. Pazar günü güneşli. Hafta sonu sıcaklıklar on altı ile yirmi altı derece arasında değişecek. Önümüzdeki hafta yeniden yirmi yedi derecenin üstünü göreceğiz. Bunlar meteorolojinin tahminleri. Ben sorumluluk kabul etmiyorum. Bazen tutturamıyorlar. Sonra insanlar yolda izde bana kızıyorlar. İsveç çok çocuklu ailelere verilen ek mali desteği kaldırmayı planlıyor. Başbakan ailelerin iki üç değil de yedi sekiz çocuk sahibi olması devletin çıkarına değil dedi. Geniş aile isteyenlerin bunu kendilerinin finanse etmelerini önerdi. İspanya'da kendisini Brad Pitt olarak tanıtan bir kişi kadınları dolandırdı. Brad Pitt'e çok benziyormuş. İspanya'da film çekeceğim diye para toplamış. Mevsim dolandırıcılık mevsimi arkadaşlar. Aman çok dikkatli olalım. Hayatın olağan akışı diye bir şey var.
Buna aykırı teklifleri iki kere değil beş kere düşünmek lazım. Brad Pitt bir filmden milyonlar alıyor. Dünyanın en zengin aktörlerinden biri film çekmek için neden gelip sizden para istesin? Hadi ben istesem neyse. Beni de bazıları Matt Damon'a benzetiyorlar. Fıs Fıs İsmail'e benzetenler de var beni ama bunlar önemli değil. Dış görünüş Allah vergisidir. Övünülecek bir tarafı yoktur. İnsanlar arasında bir üstünlük varsa bu ancak takvada olur. Malda, mülkte, statüde, güzellikle, yakışıklılıkta olmaz. Bu arada Sıla yolunda yeni bir dolandırıcılık yöntemi çıktı. Geçenlerde bir izleyicimiz haber verdi. Arabayla yaklaşıyorlar, plakaya bakıyorlar. O abi ne haber, beni hatırladın mı, ben seni Köln'den tanıyorum diyorlar. Arabanın arkasında diyelim Oktan Otomotiv yazıyor. Abi ne haber, ben Oktan Otomotiv'den filanca. Beni hatırladın mı diye soruyor. Böyle bir otomotiv yok bu arada. Sürücü de o yorgunlukta ayıp olmasın diye hatırlamış gibi yapıyor, dolandırılıyor. Birisi ben Türkiye'ye yerleştim, bal üretiyorum demiş, sana hediye edeyim deyince şoför de parasını ödemeyi teklif etmiş, yüz avro kaptırmış. Türkiye'de size kimse bal hediye etmez. Bu hayatın olağan akışına aykırı. Hep böyle düşünmek lazım. Bu konuda herkes dikkatli olsun, yola çıkacakları uyaralım. Bu dolandırıcıların yüzünden hepimiz paranoyak olduk. Gerçekten biri bir şey hediye etse de kabul etmeyecek haldeyiz. Fransa'daki olaylar sürüyor, ortalık karışık, protestolar kontrolden çıkmış durumda. Birçok şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Binlerce ev, iş yeri ve otomobil ateşe verildi. Olaylar artarak devam ediyor. Olağanüstü hal ilan edilmesi gündemde. Protestoların sebebi on yedi yaşındaki bir çocuğun dur ihtarına uymadığı gerekçesiyle polis tarafından vurularak öldürülmesi. Milyarlarca dolar zarar ortaya çıkacak. Macron gencin ölümü sömürülüyor diyor ama mesele burada ölüm değil. Mesele bir sınıfın işlevsiz bırakılması. Barışçıl gösterileri her zaman destekleriz ama dükkan yağmalamak, paraları gasp etmek, sıradan insanların arabasını, evini ateşe vermek çok yanlış. Haklıyken haksız duruma düşersiniz. Kapitalistler bunu göz ardı etti. İşçinin bireysel önemi azaldı. Otomasyon çıktı. Sonrasında robot teknolojisi çıktı. Şimdilerde yapay zeka çıkıyor. Eğitime, sağlığa yatırım yapmaya çok gerek yok. İyi eğitim almasalar da olur dediler. İyi sağlık hizmeti almasalar da olur dediler. Kendilerini özel güvenlikli sitelere, yüksek duvarlı villalara çektiler. Kendi çocuklarını özel okullara gönderdiler ama şimdi kimse sokağa çıkamıyor. Cansever, gülemiyorsun ya, gülmek, bir halk gülüyorsa gülmektir diyor. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Gülmek, bir halk gülüyorsa gülmektir. Fransızı, Arabı kim varsa sokakta yatan bile mutlu olacak, değer görecek, şiddetten uzak duracak. O zaman zenginler de mutlu olur. Aksi mümkün değil. Bu yüzden ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Artı değeri birlikte bölüşmemiz lazım. Ama sistem hep bana diyor. Hep bana dersen en ufak bir olayda böyle ülkeyi yangın yerine çevirirler. Tutuklamayla da bitiremezsiniz. Bu sonuçtur çünkü. Nedenlerini değiştirmeniz gerekir. Avusturya'da aşırı sağcı F P Ö var. Anketlerde birinci sıraya yükseldiler. Oy oranları yüzde yirmi altı. Almanya'da da bu haberi yakında verirsek hiç kimse şaşırmasın. Hep söylüyoruz ama Fuzuli diyor ya, söylesem tesiri yok, sussam da gönül razı değil.
Avrupa genelinde enflasyon düşüyor. Avusturya'da yüzde sekiz, Hollanda'da yüzde beş nokta yedi olarak açıklandı ama bu sadece fiyat artışlarının azalması anlamına geliyor. Fiyatlarda bir düşüş beklemeyin. Sadece zam oranları düşecek. Bu arada Fransa'daki protestolar Belçika'ya da sıçradı. Destek eylemleri yapılıyor. Orada da onlarca kişi gözaltında. Özellikle Brüksel şehri yangın yerine döndü. İsviçre'de de Cenevre Havalimanı'nda grev var. Yarın akşama kadar sürmesi bekleniyor. Cenevre Havalimanı bin dokuz yüz on dokuzda açılmış. Tarihte ilk kez grev yapıyor burada işçiler. Çünkü zammı bırakın, ücretlerde kesintiye gitmişler. Tüm uçuşlar iptal. sekiz bin yolcu etkilendi. Havalimanı da çalışma koşulları ve ücretler mükemmel açıklamasını yapmış. Mükemmel olsa grev olmaz. Kimse durup dururken grev yapmaz. Annemin bir sözü var. Kimse kimseyi durup dururken dövmez diyor. Çocukken öğretmen gürültü oluyor diye bütün sınıfa sıra dayağı atmıştı. Ben de eve geldim. Anne dedim, bu öğretmeni şikayet edelim. Niye dedi? Ben bir şey yapmadım, beni dövdü dedi. O özlü sözünü kayıtlara o zaman geçirdi. Oğlum dedi, kimse kimseyi durup dururken dövmez. Şimdi dayak yok. Türkiye'de de yok. Almanya'da zaten yoktu. Şimdi de çocuklar öğretmeni çöp sepetine atıp video çekiyorlar. Şu dengeyi bir türlü tutturamadık gitti. Şimdi öğretmen çocuğa sert baksa mahkemeye veriyorlar. Biz öğretmenleri mahkemeye verseydik hepsi müebbet yemişti. Hiçbir şekilde şiddet kabul edilemez. Bu kesin. Sonra insanlar büyüyünce güçlerinin yettiği kim varsa ona şiddet uyguluyorlar. Ben mesela hayatım boyunca hiç kavga etmedim. Biri bana gelip vursa bile, kimse vurmadı da vursa bile ona vurmam, vuramam. Kimseye vuramam. İstesem de vuramam. İnsana da, hayvana da, bitkiye de zarar vermeyen, istese de veremeyen çocuklar yetiştirmemiz lazım. İngiltere'de hükümet sağlık sektöründeki iş gücü açığına karşı harekete geçti. Başbakan tıp eğitiminin daha çekici hale getirileceğini duyurdu. Türkiye de bu yönde bir adım atarsa çok iyi olur. Yoksa ülkede doktor kalmayacak. Ben sürekli hastayım biliyorsunuz. En son sesim gitti. Hangi doktora gitsem, hangi hastaneye gitsem pırıl pırıl gencecik Türk doktorlar çıkıyor karşıma. Tıp eğitimi çok pahalı. Tam verim alacakken bu insanları kaptırıyorsun. Bizim için iyi, Almanya'dakiler için. Ama Türkiye'deki eşe dosta akrabaya kim bakacak? Giderlerse gitsinler derseniz, biz şimdi doktor dövüyoruz derseniz, yarın öbür gün dövecek doktor bulamazsınız. Siz de gider dizlerinizi döversiniz. Gerçi dizleri dövmeye çoktan başlamak lazımdı. Avrupa Birliği yeni salgınlara hazırlanmak için m R N A teknolojisine kaynak aktarmaya devam ediyor. Aşı üretim kapasitesi senede üç yüz yirmi beş milyona çıkarıldı. Salgınlar artık hayatımızın bir parçası. Biri biter, biri başlar. İsimler değişir ama olaylar aynıdır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında İspanyol nezlesi çıkmıştı. elli milyon insan öldü. Savaş yüzünden basın bu haberlere sansür uyguluyordu. İspanya savaşa katılmamıştı ve bu yüzden haberleri serbestçe yapıyordu. Virüsün kaynağı olmamasına rağmen adı İspanyol nezlesi olarak kaldı. İspanya'da bu hastalığa Napoli askeri dediler.
Nazım'ın çok güzel bir şiiri var. Biz ki İstanbul şehriyiz, seferberliği görmüşüz, Kafkas, Galiçya, Çanakkale, Filistin, vagon ticareti, tifüs ve İspanyol nezlesi, bir de İttihatçılar, bir de uzun konçlu Alman çizmesi. bin dokuz yüz on dörtten on sekize kadar yedi bitirdi bizi. Sultan Reşat İspanyol nezlesinden ölmüştü. Atatürk de bu hastalığa yakalandı ama o atlattı. Çok şükür. Padişah ölünce tahta Veliaht Vahdettin geçti. Hiç beklenmedik bir şeydi. Kendisi de beklemiyordu. Hatta bir gün yaverine ben bu görev için hazırlanmadım dedi. Ama işte salgın, beklenmedik bir ölüm ve en kritik dönemde tahta çıkmak zorunda kalan, bunun için hazırlanmayan bir padişah. Alman Kayseri Wilhelm iki kez İstanbul'a gelmişti. İadeyi ziyaret yapmak gerekiyordu ama Sultan Reşat hastaydı, yaşlıydı. Bu ziyareti gerçekleştirebilecek gücü kendinde görmedi. Veliahtını, Veliaht Vahdettin'i ve yaveri olarak da Albay Mustafa Kemal'i Almanya'ya gönderdi. Özel bir vagonla seyahat ettiler. Her gittikleri şehirde törenle karşılandılar ama Münih'te onları kimse karşılamadı. Çünkü telgrafta belirtilen saati yanlış anladılar. Osmanlı elitleri ağırlıklı asker kökenlidir. Bu yanlış anlaşılmalardan bıkmışlardı. Çünkü askeriyede dakika bile çok önemlidir. Taarruza çıkacaksın, beşi yirmi geçe değil de beş buçukta çıkarsan her şey değişir. Bu yüzden en başından beri karışıklık oluyor diye Arap alfabesini değiştirmeyi düşünüyorlardı. Osmanlı'da Cumhuriyet'ten çok önce bu konuda toplantılar yapılmıştı. Ne demiştik? Günler geçer, takvimler günler başka başka ama bu dünyada yaşanan her gün her zaman yirmi dört saat ve bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Ve işte bir ay daha geride kaldı. Temmuz geldi. Turgut Uyar, günler geçer ve çalışır şafağın değirmeni diyor. Kim bilebilir ki kimin neyi eskittiğini. Ben ne kadar önemserdim kendimi, hay Allah. Sen ne kadar kumraldın aynalarda, hay Allah. Temmuz tam bu işe göredir bana kalırsa. Gel bağışlayalım birbirimizi. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.